O çok mutlu bir okul diye manşet olduğumuz günden sonra benim mottom şu olmaya başladı. Çok mutlu bir okul başlığına layık bir okul olmamız gerekiyor. İlk geldiğimde bu çocuklar çok dezavantajlı diye düşünürken bir zaman sonra hayır dedim. Bunlar aslında avantajlı bile. Bazı şeyleri doğru yaparsan bunlar diğer çocuklardan daha iyi noktalara bile gelebilirler. Ki bunun örnekleri de var. Atanmak bu kadar zor olmasaydı bırakabilirdim mesela. Başka, daha merkezi bir okulda devam edebilirdim belki. Ama o dönem bir anne geldi okula, bir velim. Özel bir çocuğu vardı çocuk. Özel bir öğrencimizdi 2. sınıfta. Geldi, hocam dedi, Allah senden razı olsun. Niye dedim, hayrola? Ya dedi, benim çocuğum dedi, okula dedi, severek geliyor artık. Ya geçen sene dedi işte okuldan kaçıyordu. Okulda bazen altına kaçırıyordu, ediyordu. Bu sene hasta oluyor. Kızım gitme okula diyorum. Ağlıyor ben okula gideceğim diye dedi. Size çok teşekkür ediyorum dedi. Orada zihnimde bir şeyler oluşmaya başladı. Dedim ki ben bazı şeyleri en azından verebiliyorum. Bazı şeyleri güzel yapıyorum. 1990 yılında Giresun Görele'de dünyaya geldim ve üniversiteye kadar orada yaşadım. Babam bakkal, annem ev hanımıydı. Bir bakkal çocuğu olmanın avantajlarını çok sonra da olsa hissettim. Küçükken bu duruma çok da böyle bakmıyordum aslında. Aman işte maçın en güzel yerinde hadi koş dükkana durumları biraz can sıkıcı olabiliyordu. Belki ilkokul çağında matematiğimin iyi olması daha 6 yaşında orada bir şeyler al ver para üstü durumları sayesinde gelişmiş ama onu o zaman çok iyi anlayamamışız.
Başarılı denebilecek bir öğrencilik hayatım vardı. Ama hep hatırladığım şeyler, geri dönüp baktığımda ya işte ben matematikte iyiydim, Türkçe'de şöyleydim değil de kutlama, hep bir sportif aktivite, kültürel bir organizasyon. Bunları daha çok hatırladığımı fark ettim. Unutamadığım öyle tüylerimin diken diken olduğu bir an var, onu paylaşmak istiyorum. Bu konuyla da bağlantılı. Biz burada 2017 yılında ki 23 Nisan'da Erik Dalı yaptık. Bayağı yankı uyandırdı. Hani o sene hani bizim buradaki sınıfın içindeki, o zaman sınıfımızda soba da vardı. Böyle sobalı bir okulda öğretmen iki tane öğrencisiyle burada işte prova yapıyor, bilmem ne yapıyor. O video böyle sosyal medyada benim de anlayamadığım şekilde çok yayıldı, viral oldu. Sonra o sene belki de yüzlerce okulda Erik Dalı oynandı yani. Hatta bizim koreografimizle oynandı. Amcamın tavsiyesi üzerine Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nin tercih listeme eklemiştim. Tesadüf orası geldi. Eskişehir'de hayatı orada öğrendik aslına bakarsanız. Ve ilk çocuklarla karşılaşmam da tabii ki orada oldu. Üniversitenin ilk 2 senesinde aslında öğretmenlik çok da benim işim değil noktasındaydım. Yani hani nasıl olur ve çocuklara çok bayılmıyorum açıkçası o zamana kadar. Dışarıdan bakıldığında öyle gürültü yapan ufak tefek şeyler yani hani benim için öyleydi. Sonra üniversitenin 3. sınıfında bir okul deneyimi dersine gittik ve dedim ki nasıl yani? Nasıl bu kadar karşılıksız sevebiliyorlar? Nasıl bu kadar hani içten sarılabiliyorlar? Orada dedim ki ya yok, bu iş aslında güzel olacak galiba. Sonraki sene başka bir okula staja gittik önce. O sınıfın öğretmeni, arkadaşlar dedi benim sizden bu sene istediğim benim elimden gelmiyor. Siz yapabilir misiniz? 4-5 arkadaştık. 23 Nisan'a hazırlayın benim çocukları dedi. Ve farklı yöreler vardı. Biz daha böyle Nil Karaibrahimgil'in Ben Ona Resmen Aşığım'ı yapmıştık, daha böyle farklı bir şey. Ve çok beğenildi. Aslında ben ilk öğretmenlik deneyimimi orada yaşadım. Henüz bir öğretmen olmamış olmama rağmen o çocukları sahnede gördükten sonraki o mutluluğu, gururu, o velilerin tepkilerini, o çocukların tepkilerini, bir şey başarmış olmanın hissini çocuklardaki. Yani gözündeki o mutluluğu, hani ben gururdan ağlarım mesela bazen. Bir çocuğun gururdan ağlayabileceğini düşünmemiştim. Onu gördüm yani hani gururdan ağladığını. Bu bir öğretmen için muazzam bir duygu. Sonra dedim ki Hakan sen bayağı öğretmen olmak için yaratılmışsın. İlerlemek istediğin, çocuklara vermek istediğin şeyleri verebildiğin yoldasın. Böyle devam et.
Birbirinize yakın gezeceksiniz. Topladığınız çöpleri grubunuzdaki poşete atacaksınız.
Benim hayalim artık öğretmen olmanın ötesinde bir köy öğretmeni olmaya başladı. Yani öğretmenlik güzel, tamam, çok iyi, evet ama köy öğretmenliği başka.
Birinci sınıflarımız kazandı. Alkışlıyoruz. Güzel. Evet. Şimdi herkes ellerini güzelce sabunla yıkasın sırayla. Sonra sınıfımıza geçiyoruz. Tamam?
Üniversiteden mezun olduk. İlk yılımda atanamadım. Sonraki sene tekrar Eskişehir'e döndüm ve KPSS'ye orada hazırlandım. Ve kendi tahminimin de ötesinde iyi bir puan aldım. Türkiye 46.sı olarak buraya atandım. Tercihler açıklandığında daha merkezi okulları da yazmadım değil öne. Çünkü hani burada neyle karşılaşacağını az çok tahmin edemiyorsun yani. Hani gidiş gelişim nasıl olur, altında araban yok. Daha yeni atanacaksın. Şöyle bir durum oluyor. Benim gibi köy öğretmenliğini çok sevebilecekler de oluyor. Ama ya burada nasıl olur, nasıl gidilir, nasıl gelinir, nasıl kalınır diye bakanlar da oluyor. 10. tercihim de burası. Ama böyle şeyler yaşayacağımı bilsem kesinlikle birinci tercihe yazardım burayı. Kocaeli Gebze'nin Ovacık köyündeyiz. Ovacık İlkokulu'ndayız. Birleştirilmiş sınıflı bir okulda çalışıyoruz. Burası önemli. Birleştirilmiş sınıf ne demek? Bilmeyenler için söyleyeyim. 2 sınıf, 3 sınıf, 4 sınıf bir arada eğitim yapılan okul demek. Bizim okulumuzda da bu yıl 15 öğrencimiz var ve 1, 2, 3, 4 hepsi aynı sınıfta birleştirilmiş şekilde eğitim görüyorlar. Bu yıllardır böyle bu okulda. Ben gelmeden önce de böyleydi, şimdi de böyle. Aynı zamanda bir de müdür yetkililik meselesi var. Burada ayrı bir müdür yok. Müdür de benim. Haliyle evrak işleri, idari işler, onun dışında işte çocukların eğitimi vesaire hepsi bizim elimizden çıkıyor. Peki biz burada ne yapıyoruz çocuklarla? Dans mı ediyoruz hep, şarkı, türkü mü? Tabii ki değil. Önce bir müfredatımız var. Onları yetiştirmenin peşindeyiz. Tabii bazen eksik kaldığımız noktalar olmuyor mu? Oluyor. Çünkü düşünün yani 4 katı zamana ihtiyacınız var normalde. Ama o işler öyle olmuyor. Burada bazı şeyler hele ki o sistemi oturttuktan sonra kendiliğinden akmaya başlıyor. Benim de istediğim aslında bu. Ben hep şunu söylerim. Bir okulda, bir sınıfta öğretmene ne kadar az ihtiyaç varsa o sınıf o kadar iyidir. Ne demek bu? Sen işin kolaycılığına mı kaçıyorsun? Hayır. Burası bazı şeylere bahaneler bulmak için aslında en kolay yerlerden bir tanesi. İmkanımız yok, şu yok, bu yok, işte denilebilecek bir yerdeyiz. Ama Atatürk öğretmeniyiz. Biz de savaşın ortasında Yunan Kütahya Eskişehir'e dayanmışken Savaşın en kritik dönemlerinde Maarif Kongresi'ni toplayan adamın öğretmenleriyiz. Yani bize bahane bulmak olmaz, yakışmaz yani. Biz de bu yüzden bahane bulmadan her gün daha ileriye nasıl götürebiliriz? Çocukları nasıl daha iyiye götürebiliriz? Çocuklara özgüveni nasıl kazandırabiliriz? Ki benim en değer verdiğim meselelerden bir tanesi bu. Çocukların vizyonunu nasıl genişletebiliriz? Bunun peşindeyiz açıkçası. Mavi, kırmızı, sarı, pembe, yeşil böyle gidiyor. Ben işte arkadaşlar şöyle olacak diye diziyorum. Sonra çocuklar diyor ki hayır öğretmenim öyle olmayacak, yanlış yaptınız falan. Bir tek Alperen var. O benim gibi düşünüyor. Sonra anladık ki ikimiz renk körüyüz. <laughs> Biz çocuklara işte hayatlarında böyle kullanabilecekleri, ihtiyaç duyduklarında sarılabilecekleri şeyleri çocukların heybesine koymaya çalışıyoruz. Bu ihtiyaç duydukları şey evet 2 kere 2 4, bu da ihtiyaç duydukları bir şey. Ama arkadaşlık, sevgi, saygı, dostluk, değerler, vatan, millet, Atatürk bunlar da bizim olmazsa olmazlarımız. Bunları da çocukların heybesine ekliyoruz. Sınıfımızda bir değişiklik fark eden var mı?
Ben söyleyeyim.
Berat Ali? Evet, ağaç. Kimler fark etti ağacı?
Ben fark ettim.
Hepiniz fark ettiniz değil mi? Ben çocuğun kendi öğrenmesinden yanayım. Yani bir çocuk bir bilgiye nasıl ulaşabileceğini bilsin. O bilginin nasıl kalıcı olacağını kendisinde bilsin. Bu bizde mesela şöyle oluyor. Bir ikinci sınıf öğrencisi mesela kendi okumayı öğrenmiş oluyor. Birinci sınıflara ben bir harf verdiğimde hadi bakalım onları bir çalıştırın diyorum. Anlatıyor o ona nasıl okuyacağını. Ne oluyor bu ikinci sınıf çocuğunda aslında o anda kendi için bir şey yapmıyormuş gibi görünüyor. Birinci sınıfa yardımcı oluyormuş gibi görünüyor. Ama orada kendi de öğreniyor. Tekrar etmiş oluyor. Mesela bu çocuklar yazar gördü. Bu çocuklar mühendis gördü. Bu çocuklar mimar gördü. Bu çocuklar asker gördü, komutan, teğmen, kuzenim.
Bu çocuklar yine bir kuzenim tıp öğrencisi geldi, onlarla sohbet etti. Nasıl doktor olunur o süreci öğrendiler. Aslında çok da kolay olmadığını meselenin öğrendiler. Bunun için ne kadar çalışılması gerektiğini öğrendiler.
Ben bir kere diş doktoruna gitmiştim. Dolgu yapmışlardı. Cesurluk belgesi aldım.
Oo, demek ki çok güzel durduğu için doktor ona teşekkür gibi cesurluk belgesi vermiş.
Ben de ben.
Tamam mı? Öyle şeyler olabiliyor.
Bu çocuklar oyuncu koçu gördü ve hani oyunculuk için ne gerekiyor onu gördüler. Belki bir tanesi diyecek ki ya ben oyuncu olmak istiyorum diyecek. Biz böyle şeylerin peşindeyiz. Şu an bu okulda 10. yılım, kopamıyorum. İnsan evinden nasıl ayrılır bilmiyorum. Ben hayatımın hiçbir döneminde aklım ererken 10 sene kadar uzun bir süre kalmadım. Artık evim burası oldu yani. Buraya geldik. Tabii böyle bir damdan düşmüşe döndük. Yalan değil. Hani ilk geldiğim zaman güzel karşıladı köylü, işte sıcak bir ortam belli. Ama ben böyle bir ortama alışık değilim. Sonra ilk zamanlar canım sıkıldı. Hani okulda ne yapabiliriz'e o zamanlardan başladım. Ama sosyal anlamda çok eksik hissediyordum kendimi. O zamanlar işte biraz gitarıma sarıldım. Biraz işte konsol oyunlarını falan severim. Onlarla vakit geçirmeye çalıştım vesaire. Ama bir yere kadar yani sosyalleşmem lazım. Sonra işte bir iki kahveye falan çıkmaya başladık. Orada insanlarla sohbet, muhabbet, baktım çok iyi. Domuz yolun kenarına inmiş. Vallahi 3-4 gün oluyor işte. Sonra okulumuzun kömürlüğünü temizlerken burada bir file buldum böyle eski. Hani belli ki yıllardır orada duran bir file. Çıkardım onu. Dedim ki hani köyden birkaç genç bulurum. Burada iki topa vururuz, vakit geçiririz. Sonra o voleybol filesi bambaşka bir yerlere götürdü işi. Ne oldu? Biz o fileyi kurduk. Oraya direkleri diktik işte vesaire. Sonra biz dediğim gibi 3-5 gençle orada da iki topa vururken o geldi, öbürü geldi derken baktım 60-70 yaşında adamlar yani bir süre geçtikten sonra hocam az çık da biz de oynayalım yani falana döndü. Sonra dedim ki bu iş böyle olmayacak. Çok talep var. Biz dedim bunu bir turnuvaya çevirelim. 5 takım, 6 as 1 yedek, 7'şer kişiden 35 kişi ve bunun içinde emeklisi de var. Bunun içinde ortaokul öğrencisi de var. Öğretmeni var, imamı var vesaire. Böyle güzel bir organizasyon yaptık.
Ama voleybol şöyle bir şeyi başardı. Birbirinin yüzüne bakmayan insanlar aynı takımda voleybol oynamak durumunda kaldı. Yani aman ben onunla konuşmuyorum, ben oynamayayım demedi kimse. O da oynadı, o da oynadı. İşte Ahmet kaldırsana, işte şöyle vursana, Mehmet karşılasana falan derken bir zaman sonra o küslük, dargınlık ortadan kalkmış oldu. Sonra o birbirinin yüzüne bakmayan insanların kahvede birbirleriyle oyun oynadığına şahit oldum. Dedim ki güzel. Bizde her anımız aslında doğal veli toplantısı. Yani biz burada öğretmen veli ilişkimiz var ama onun yanında hepsiyle komşuyuz da ister istemez. Hepsiyle aynı köylüyüz de artık, yani 10 senedir buradayım. Ben bir yerden köyüm diye, köyümüz diye bahsederken aslında buradan bahsediyorum. Hatta bir keresinde ben bu Erik Dalı, işte bizim 23 Nisan gösterilerinde en tutan oyunumuz böyle kahvede bir sohbet anında çıktı. Ya her şeyi yaptık bu sene ne yapsak ne yapsak derken gençlerden bir arkadaşımız Saim dedi ki hocam dedi ya Erik Dalı diye bir şey var bu ara böyle biraz popüler, onu mu yapsan dedi. Ha, dur bir ben yarın onu bir deneyeyim dedim. Sonra çok güzel oldu. Mesela bu kahvede çıkan bir şey oldu yani. Hani köy kahvesi köy öğretmeni için önemli bir yer yani. Onun dışında biz köyde nasıl vakit geçiriyoruz? Bazen köydeki gençlerle halı saha maçlarına gidiyoruz. Bazen okulumuzun bahçesinde genci yaşlısı geliyor, voleybol oynuyoruz. Bazen arkadaşlarımız geliyor işte İstanbul'dan, oradan buradan. Onlarla gidiyoruz bir pikniğe, bir mangalımızı yapıyoruz. Yeri geliyor bir çayımızı içiyoruz. Orada belki müziğimizi yapıyoruz. Belki işte biraz sohbet edip kafa dinliyoruz. Köyde olmamızın bu anlamdaki katkısını yaşıyoruz açıkçası. Ben 2017 yılında Öğretmenler Günü için Hürriyet Gazetesi'ne konuk yazar olarak bir yazı yazdım. Bana hayatımdaki bütün güzellikleri veren şeysin diye öğretmenliğe ithafen söylüyorum bunu. Bunun en güzel örneği de eşim Zeynep'tir. Ben eşimle öğretmenlik sayesinde tanıştım. Bu okul sayesinde, bu köy sayesinde tanıştım. Nasıl oldu? Aslında biraz ilginç. Şimdi buna bazıları sosyal medyadan tanışma da diyebilir ama Aslında onun çok ötesindeydi. Bahsettim ya işte bizim bu Erik Dalı videomuz işte viral oldu vesaire diye. O arada tabii sosyal medyadan, Instagram'dan takip edenler, yorum yapanlar, işte mesaj atanlar, şöyle iyi, böyle iyi. Onlardan bir tanesi de sevgili karım Zeynep'ti. Bir gün okuldayım, bir mesaj geldi. Baktım Zeynep'ten. Sonra Zeynep'te baktım böyle kamyon tepelerinde köy köy gezen, çocuklara böyle yardım götüren öyle bir kadın. Biz öyle sonra konuşmaya başladık. Konuşmamızın içeriği de ya işte birlikte bir proje yapalım, edelim. Halbuki ne projesi, Isparta'dan buraya kolay değil o işler. Sonra arkadaş olduk. Sonra daha sık görüşmeye başladık, konuşmaya başladık. Sonra da şu anda 3 yaşında bir kızımız var. Ellerinizden öper.
Hop.
Uçak gibi kalkış başlıyor.
<laughs> Babası yardım.
Uçak gibi kalkış başlıyor.
Aferin. Evlendik. 3 düğün yaptık. Isparta, Giresun ve burası. O kadar içten, o kadar samimi bir düğündü ki hep bu düğünü ilk sıraya koyuyorum. Bir arkadaşım söylemişti onu. Normalde düğünlerde anons yapılır, çocukları pistten alalım falan diye. Buradaki düğünümüz o kadar güzeldi ki çocukları piste alalım düğünüydü resmen. Böyle görümceler, eltiler vesaire oturur ya gelin arabalarında. Bizim arabada benim çocuklarım oturuyordu. Böyle gelinlikli gelinlikli kızlar işte biraz ilerliyorduk, 2-3 tanesini indiriyorduk, öbür 2-3 taneyi bindiriyorduk falan.
Ben pencere yapmayı biliyorum baba.
Evet. Ben de şey yapacağım, durun.
O zaman sen de şuraya kapı yap bir tane.
Pencereye de perde yapayım ben de.
Anne, hadi canlansana anne.
Öpersen canlanırım. Ay bir şeyler oldu bana. Bir oyunculuğu.
Ay vız vız aç.
Siz karar verin, ben lokumu getireyim.
Hadi.
Tamam mı?
Öğretmenim böyle olalım mı?
Fark etmez, nasıl isterseniz. Kimseyi görmedim ben, senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben, senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben, senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel.
Aferin. Harikasınız. Biz sanata, spora, dansa, müziğe, ritme bunlara önem veriyoruz. Bunun en önemli sebeplerinden bir tanesi her çocuğun ilgisi, yeteneği farklı. Her çocuk kendini bir alanda gösterdiğinde kendini daha iyi hissediyor. Biz diyoruz ki belki birini gitarla yakalarız, öbürünü futbol topuyla yakalarız, diğerini bir davulla, bir dansla yakalarız. Diğerini belki duvarı boyarken bir çizimle yakalarız. Ya da kendini o şekilde ifade ediyordur. Biz o çocukla orada buluşuruz. Birinci sebebi bu. Ama asıl sanat meselesiyle özel olarak ilgilenmek gerekirse, Atatürk'ün de bu konuyla ilgili çok beğendiğim bir cümlesi var. Sanatsız kalan bir toplumun hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Biz o damar kopmasın diye de uğraşıyoruz. Yani gerçekten sanat bir topluma her anlamda yol açabilecek bir şey. Zihinde yeni pencereler açabilecek bir şey. Gelişmenin, ileri gitmenin en büyük araçlarından biri sanat diye düşünüyorum. Bence dünyayı çocuklar kurtaracak. Çocuklar dünyayı belki biri yarın öbür gün tarım yaparken kurtaracak. Belki biri sanatıyla kurtaracak. Belki biri bir siyasetçi, politikacı olacak, o kurtaracak. Belki biri bir köyde bir dağın başında öğretmen olacak, onun dokunduğu bir çocuk kurtaracak. Ama dünyayı nihayetinde çocuklar kurtaracak. Kendini gerçekleştirmiş, Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisindeki o en tepede kendini gerçekleştirme durumu var. Dünyayı kendini gerçekleştirmiş birinin kurtaracağı kesin. Bizim burada niyetimiz o dünyayı kurtarmak meselesi değil. Kendini gerçekleştirmiş birey sayısını artırmak ve dünyanın onlar tarafından kurtarılacağını bildiğim için oraya bir katkıda bulunmaya çalışmak sadece. Kim olursa olsun bütün dünyayı kurtarmak gibi bir şeyden bahsedemeyiz. Ama şundan eminim ki içim rahat, benim çocuklarım kendi dünyalarını kurtaracaklar.
Aslında tek öğretmen olmak bireysel bir iş gibi görünse de bu bir takım oyunu. Burada çocuklar çok önemli, burada veliler çok önemli, burada köylüler çok önemli. Hepsine ben teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar bana dokunan, benim dokunduğum tüm çocuklarıma, başta onlar olmak üzere, velilerine, ailelerine, bu köyde bana evimde hissettiren herkese, bu köyde bulunan, bu köye yolu düşen, bu köyde yaşayan herkese ben çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah çok daha güzel şeyler yapacağız birlikte.